Sol sağ sol sağ kızlar benim olsa, sağ sol sağ sol bu tayt bana dar ayol. Kurtarabilsem ah dünyayı, tavlayabilsem uzaylı kızları, ahu da ahu gelsene yahu gel. Bir yardım et bak işte düşman olacak pişman, garip bir korsan gemisini vursam korkmuyor benden, tanımıyor beni tabii, kim oluyor bu diyor. Kim ulan kim? İndiririm pantolonu, gösteririm kalpli donu. Eyvah kaçalım, bu pantolonu indiren adamın oğlu. Aa! Uzaylı kahramanların süper güçleri var. Benim taytımı neden bana dar yaptılar? Onlara uzayın en güzel çıtırları, bana da korse giyen dünya kızları. Bir dahaki filmi oğluma çekeceğim, dünyayı kurtaran adamın torunu. İndirin bütün kalkanlarını. Kaptan yeni bir gezegen bulduk. Işınla Scotty Ahu'yu gezegene git bak bakalım neler var orada. Yarısı da kaldı, Ahu'yu yardı usta, Ahu'ya bir ilave. Hop hop hopla, iki taş topla, yaşayan canlı var mı orada? Vallahi kaptan burada bazı yaratıklar var ama bunlar ay. Ahu, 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 aşkım, ahu, aşk, aşkım, ahu. <laughs> Eyvah, e, Ahu'yu Meriç gezegenine yollamışız. <laughs>